Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli öğrencilerim, muhterem gençler, 30. hadis-i şerifimize ulaştık. Aynı gün iki tane çekim yapıyoruz Tunahan'la. İnşallah korona bitmeden biz de 30 hadisi bitireceğiz diyoruz. Bugün 25 Nisan 2020. Yani 5 gün sonra bitireceğiz. Ama korona daha sürer. Fakat sizi peyderpey videoyu yüklüyorum biliyorsunuz. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne mimma edreken nasu min kelamin nübüvvetil ula fe in lem testahyi fesna' ma şi'te. Sadaka Resulullah. Biraz uzun gibi ama açıklayınca inşallah kolay öğreneceksiniz. Çünkü kıymetli bir hadis-i şerif. Buhari hadisi bu. Kur'an-ı Kerim'den sonra ikinci kaynağımız diyebileceğimiz Sahih Buhari'den aldık bu hadis-i şerifi. Biliyorsunuz bu gariban hayatın her türlü şartlarını böyle yaşadı. Bu 53 yıllık ömrün içerisinde yaklaşık bir 20 yıllık da Avrupa hayatımız var. Özellikle Belçika imamlık ve Almanya imamlık, Arapça öğretmenliği gibi. 20 yıl gittim gözdüm Avrupa'yı. Mehmet Akif Ersoy diyor ya rivayetlerde. Onlar bizim dinimizi çaldı, biz onların ahlakını çaldık. Daha doğrusu ahlaksızlığını çaldık. Avrupa'nın neyini taklit ediyoruz şu anda? Avrupa Birliği uyum yasaları, İstanbul Sözleşmesi, bütün bunların için Türk milletini, Müslüman milleti ahlaksızlaştırmak için. Avrupa'nın sanayisini al, teknolojisini al, istihdama yönelik yatırımlarını, üretimlerini al, ağır sanayini al. Hollanda'ya bak. Konya kadar bir ülke. Yüzlerce kez belki uğramışımdır. Konya kadar bir ülke ama bütün Avrupa'ya tarım yetiştiriyor. Ya fani dünya. İşte onunla ilgili bir konu. Ahlaksızlık, hayasızlık, utanmazlık. El hayâ minel imanı işlemiştik zaten. Bu bütün peygamberlerin Hazreti Adem'den beri insanlarına öğrettiği, ümmetlerine öğrettiği meselelerden birisi. İnne biliyorsunuz. Hemen geçtik konumuza. İnnallâhe demiştik. Yazmaya gerek yok. Ezberlediniz gençler. İnnallâhe gibi inne muhakkak ki mimma, bu da yine aynı şekilde takımız. Mimma öyle ki yani öğretilen şeyler edreken nasu edreke de ne yapmış? Türkçemize geçmiş. Nasıl geçmiş? İdrak etmek. İdrak. İdrak da Arapça zaten.
Yani öğrenmek. İdrakinde misin sen bu işin diyorlar ya, farkında mısın? Papağan gibi öğrenmek değil, idrak etmek. Edreken nasu, nas, insanun, nasun. Çoğulu, insanların, min, dendandı. Kelamin nübüvvetil ula. Kelam, gel iki kelam edelim derdi eskilerimiz. Şimdiki yeni nesil pek kelamı kullanmıyor. Kelam etmek, konuşmak. Allah'ın sıfatıdır aynı zamanda. Kelam sıfatı var değil mi? Kelam sıfatı. Kelam, kelime. O da oradan geliyor. Kelime, değil mi? Kelam, kelime, güzel söz demek. Nübüvvet, nübüvveti de biliyorsunuz. Peygamberlik demek, nebi demek. İki tane oldular. Sarı kız, gel. Pis, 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 pis. Gel seni görsünler. Seni değil, seni istemiyorum. Gel kızım. Gel. Pis, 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 pis. Gel bakayım, gel insanlar seni görsün. Gel seni görsünler. İnsanlar kedileri seviyor. Uy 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 uy. Sen kamerama dikkat edeceksin. Betona, yere, sağa sola bakmayacaksın. <laughs> Fani dünya. Nübüvvetil ula. Nübüvvet, nebi. Ne demek nebi? Resul, peygamber. Nübüvvet, peygamberlik. Nübüvvet. Türkçemizde aynen kullanıyoruz. Nübüvvet. Peygamberlik, peygamberler. Ula, evvel ne demekti? El evvelu Allah. Her şeyin başı Allah'tır. Evvel başı demek. El evvelu Allah. Ula ilk demek. Ne demekmiş ula? İlk. Fani dünya. İza lem testahyi, senin yüzünden öbür kedim gelemiyor. Bu çok çirkin. İlk peygamberlerinden işittikleri, öğrendikleri neymiş? İza lem testahyi. İza caa nesrullah gibi İza fiilinden geliyor. İza lem testahyi, istihya etmek, haya aynı kökten geliyor. İza lem olumsuzluk edatı lem. Lem gördüğünüz zaman lem kelimesi olumsuzluk edatıdır. Fiil muzarilerin genellikle başına gelir, öyle kullanılır. İza lem testahyi, istihya etmek, istihya yani utanma, haya, istihya, testahyi. Bak içinde hep haya var. Haya kökü. Aynı yerden geliyor. İza lem testahyi, eğer utanmıyorsan, fesna, Sanayi ürünü, sanayi üreten yani yapan. Fesna yap demek. Fesna. Sanayi, fesna. Mesna, fabrika demek Arapçada. Fesna yap, üret, söyle. Ma o şeyi ki nedir? Şi'te. Şi'te kelimesi de nereden geliyor? İnşaallah. Şa'e dilemek. İnşallah deyin gençler, öğrenciler. Her fırsatta yapacağım, edeceğim demeyin. Kur'an öğretisidir. İnşallah deyin. Yani Rabbim müsaade ederse, Rabbim dilerse yaparım demektir. Şa'e kökünden geliyor bu. Şa'e dilemek. Şi'te dilediğin. Kara kız yapmayın ya, yapmayın. Ben kızarım öyle. Ben kızarım öyle. Ben kızarım. Bakın. Bakın. Oy, özür dilerim. Bu hamile. Bu bugün yarın doğuracak. Bunu özel ilaçladım. Veterinerden getirdim. Yani hocam beyaz gömleğe sardın kediyi diyorsunuz ama hatun görmesin. Olsun. Bunlar bitsiz, temiz. Ben temizliyorum. Tamam kızım. Ups. Bak orada kızıyor. O da onun korkusundan kucağımda duramadı. Şi'te, şa'e kökünden geliyor demedik. Dilediğini. Dilediğin. İnsanların peygamberlerinden öğrendikleri sözlerden biri de utanmadıktan sonra dilediğini yap sözüdür. Ecdat da bunu çok kullanırdı. Gençler, öğrencilerim siz de kullanın. Siz de kullanın. Utanmıyorsan dilediğini yap. Çünkü utanmak bir ölçüdür. İman etmiş insanların özelliğidir. Ta cennette başlamıştır utanmak. Hani Havva annemizle Adem Aleyhisselam yasaklanan meyveden yediklerinde avret mahalleri görünmüştü. Cennet yapraklarıyla örtünmüşlerdi ya. Haya etmişlerdi, istihya etmişlerdi. Onun için ecdat derdi ki bir şey yapacakları zaman yanlış bir şey olmasa bile takvaya uygun değilse utanmıyorsan yap kardeşim. Utanmadıktan sonra istediğini yap. Çünkü insanı insan yapan utanma duygusudur. Haya duygusudur. Hayvanlarda olmaz o. İnsanlara vermiştir Allah Teala utanma duygusunu, haya duygusunu. Bütün peygamberler bunu öğretmiştir. Kardeşim bir iş yapacağınız zaman kanunlara bakmayın. Doğru mu yanlış mı diye insanlar ne dediğine bakmayın. Kalbinize bakın. Allah'ın öğrettiklerine bakın. Ona göre haya edin. Daha önce de söylemiştim. Bakın New York'ta elektrikler kesiliyor 20 dakika. Binlerce olay oluyor. Neden? Çünkü insanlar utanmıyor. Allah korkusu yok. Haya yok. Hemen fırsatçılık. Sağı solu sömürüyor. Bununla ilgili size anlatabileceğim birçok kıssalar var.
Ama kısa olsun, öz olsun. 7-8 dakika içerisinde bitirmek istiyoruz. İnne mimma edreken nasu min kelamin nübüvvetil ula iza lem testahyi fesna ma şi'te. Evet gençler, biraz zorlu bir hadis gibi görünüyor sizlere ama biraz uğraşırsınız. Fakat çok önemli bir mesajı var. Biz birçok yasak işi, kanunların yasakladığını, insanların yasakladığını, anne babamızın yasakladığını, onlar yasakladığı için değil, Allah'tan utandığımız için yapmayız. Haya ettiğimiz için yapmayız. Şunun yatışına bak Allah aşkına. Fani dünya. Sarı kız, sen ne zaman doğuracağım? Ben senin yerini hazırladım yukarıda. Yavrular bende yavrular. Yavrular bende yavrular. Gönderebilirim. Ama biraz büyüyünce böyle bir ay falan olsun, isteyenlere gönderebilirim. Bu da kıskanıyor, doğurdu. Gel kara kız, gel. Onu ayrım yapıyor gibi yapmayın. En arsızı o zaten. Pis, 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 pis. Gel bakayım gel. Aa, bu yaptığın çok yanlış. Bu yaptığım çok yanlış şimdi. Şimdi bu yaptığım çok yanlış. Evet. Uy uy uy. Ahir zaman kedileri. Kıskanıyorlar birbirlerini. Olsun, caizdir. Onların hayatının bir parçası o. Onlarda utanma yok. Haya yok. Bizde var. Biz adaletliyiz. Biz dürüstüz. Biz güç kullanarak başkalarını sömürmeyiz. Ama bunu hayvanlar yapar. Biz yapmayız. Biz haya ederiz. Evet gençler. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Cenab-ı Mevla tesirini halk eylesin. Ezberliyoruz ve kıyamet günü Allah Resulü'nün huzuruna bu güzel hadis-i şeriflerle gidiyoruz inşallah. Kur'an zaten bizim kitabımız. Keşke hafız olabilsek. Onu da öğreneceğiz. Onu ezberleyeceğiz. Onu okuyacağız.